Hatice'yi alamazsın Cabbar Efendi işte oka. Hatice'yi alamazsın Cabbar Efendi işte oka. Hatice'yi alamazsın Cabbar Efendi işte oka.
İşte oka.
Hasan çocuğum, tadilatım vardır, yalnız acildir. Akşam için yetişsin isterim, yetiştiresin.
İşte oka.
Ne dersiniz be bacaksızlar? Duydun mu Hasan'ım? Bir iki saat sonra uğrarım, tamam mı?
İşte oka.
Bunların hepsi kafayı yemiş bak.
Ne oldu Hasan?
Diyemedim.
Ramiz Aga'yla mı görüştün sen?
Yok. Ee, o Cabbar geldi dükkana. Diyemedim. Hatice'yi sana yar etmem diyemedim. Bir de esvap getirtmiş bana, onu onartı. Tepemin tası attı. Hem Hatice'mi istemeye gidiyor hem esvabı bana onartı.
E sana onu attıracak başka terzi yok ki çarşıda, Allah Allah.
E, doğru.
Hem sana ne Cabbar'dan? Hatice Ramiz Aga'nın kızı. Sen Ramiz Aga'dan isteyeceksin kızı.
Bu da doğru.
Bir kızı bin kişi ister ama bir kişi alır.
Bu daha doğru.
He. İstemeyen de alamaz. Öyle mi?
Öyle.
E öyleyse şimdi git Cabbar Aga'nın esvabını onar, sinirlerine hakim ol. Tepenin tasını attırma ve git bu akşam konuş Ramiz Aga'yla.
Bu akşam dananın kuyruğu kopay.
Ha.
Gideceğim Ramiz Aga'ya, diyeceğim te büle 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 büle.
Te öyle.
İşte büle.
E öyle.
He.
E haydi.
Ne?
E haydi.
Haydi. Ha ha ha.
Ha.
Haydi. Haydi.
Akrabamız mı oluyormuş?
Hı. Öyle oluyormuş.
Çok kalacak mıymış?
Ya ne bileyim ben. Babam bıraktı gitti, bir şey demedi.
Zarife, al büregi ocaktan.
Aldım anam.
Vayde, kapadın mı hayvanları ahire kızım?
Kapadık ana, kapadık.
Hey, bu güzel çocuk bana çok yorgun görünüyor. Vayde, kızım al götür Namık'ı gitsin yatsın dinlensin.
Olur ana. Gel.
Ne, aldınız mı Tuti halanın fincanlarını?
Kırdık ana. Ana kırmasınlar dökmesinler hepsini geri istedim dedi.
Ne? Haydi. Hatice. Kızım ne olur sana bile? Gir içeri giyin nasıl ne lazım? Saçını da yıka, topla, tara. Yap bir şeyler haydi.
Kolay gelsin Fatma abla.
Hayredesin Meyrem.
Meyrem abla, yukarı gelsen de bana yardım etsen de saçımı toplasan.
Geleyim.
Toplasın, toplasın.
Burada dinlenesin. Kusura kalma, telaşımız var.
Sağ ol. Nasılsınız dün geceden beri?
Meyrem abla nerede bu Hasan, nerede?
Dur Hatice'm ağlama. Dur.
Niçin hala istemedi beni Meyrem abla? Sen konuştun mu, ne dedi?
E, konuşmaz mıyım? Konuştum. Sabah sabah çıktı gitti sinirli. Ben bu işi bugün çözeceğim dedi.
Vakit kalmadı Meyrem abla. Akşama gelecek şişko yaşlı kasap isteyecek beni babamdan, babam da verecek.
Sıkılma Hatice'm. Hasan hiç senden vazgeçer mi? Ha?
Göz göre göre beni Cabbar'a yar mı edecek?
Hasan eğer benim abimse seni o şişko kasaba yar etmez Hatice'm. Sabret biraz. Hadi sabret. Dur dur hele ağlama. Ah Hasan neredesin? Nerelerdesin? Şş, tamam tamam kızım.
Şöyle güzelce dikesin be Hasan'ım. Bilirsin bu akşam kız istemeye giderim. Ama ne kızdır be. Gözler sürmeli, kaşlar keman, ağzı desen. Ne yaparsın be Hasan'ım?
E, konuşup duruyorsun ya tepemde, benim elim kaydı.
Eline mukayyet olasın be çocuğum. Bak sonra alacağın paradan keserim ona göre.
Allah'ım tepem atı. Allah'ım tepem atı. Tepem atı.
Ne dedim? Ah! Bu yaşta Hasan'ım kürpeci kız alacağım koynuma. Ama Hasan, Hatice'yi görmen lazım. Hmm.
Ah!
Ya! Ne oldu bana? Hasan delirdim.
Sen ne diyorsun be terbiyesiz adam? Ne diyorsun sen? Seni ge delirttin beni, sen delirttin.
Delirdin mi be? Ama yetmişsin.
Seni, seni gebertirim. Seni... Gel kaçma kaçma.
Öldürürler! Adamı öldürürler!
Yetişin komşular! Adamı öldüreyim!
Adamı öldürdüler!
Yok. Hasan! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya geberteceğim seni! Seni geberteceğim! Seni geberteceğim! Seni! Seni, seni geberteceğim seni! Seni!
Ya yok mudur burada bir zabıta?
Çekilin!
Allah hakkı ne istersin be?
Çekilin! Çekilin!
Gebersin o! Aa! Aa! Zabit efendi, bunu hapse atın.
Tamam.
Cani durup dururken saldırdı bana.
Evet, evet. Bana da geçen hafta saldırdı. Delirdi bu adam. Hemen tımarhaneye atın bunu.
Zarife? Bizim boğayı sen mi buldun? Dedem çok sevinecek. İki gün onu aray.
Aa, Baytar Efendi'nin mi bu boğa? E şey, bizim ahıra geldi, sabah kadar bağırdı durdu.
Eyvah. Gene aşık olmuş bizimkisi.
Aşık mı olmuş? E hayvanlar aşık olur mu?
Öyle deme Zarife. Aşk bu ferman dinler mi?
More koskoca kara boğamı kaçırdılar eşkıyalar. Dinsiz, imansızlar. Ne işiniz vardı benim kara gözlü boğamla ha?
Baytar Efendi, buldum boğanı getirdim. Te bu senin boğan.
Ah başıma gelenler. Gitti benim kara boğam, gitti.
Dede bulmuş işte. Zarife bulmuş. O getirdi.
Bu da aynı benim kara boğam gibi. Bunun da boynuzları egriymiş. Bana bak kızım. Güzel bak. Eşkıyalar senin de bu kara boğayı kaçırmasınlar.
Dede o senin boğan zaten. Niçin kaçırsınlar?
Evlat gitti benim kara boğa gitti. Gitti benim kara boğam. Gitti.